Buğday arazisinin ortasındayız. Yanımda da bu arazinin sahibi Özgür Bey var.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Özgür Bey. Şu anda buğdayları gerçekten bana dolu dolu gözüküyor. Çiftçilerimiz de sürekli bize soruyorlar. Diyorlar ki biz buğday yetiştiriyoruz. Biz bu buğdayda verimi arttırmak için ya da işte buğday yetiştirirken dikkat etmemiz gereken şeyler neler tarzı sorular soruyorlar.
Ben Özgür Orhon, Sivas Kangal Arpalı Köyü çiftçilik yapmaktayım. Yani bulunduğumuz araziye 12.35 Toros Tarım Organomineral gübresini attık.
Tabandan.
Taban gübresini.
Peki Özgür abi kaç kilo attınız takribi?
Alta 30 kilogram kadar organomineral verdik.
Verdiniz.
Bu yılda kurak olması sebebiyle görüntü en azından bize yetiyor.
Aynen, zaten birkaç tane arazi daha gezeceğiz şimdi.
Evet.
Biz Sivas'a girerken de sağlı sollu baktık. Bütün arazileri gezdik arkadaşlar. Kuraklıktan dolayı bayağı bir problem büyük.
Evet. Bizim için öncelikli verim, diğer konuda kalite, bunları eğer yakalarsak fiyatta da endeksle birbirini karşılarsa en azından bizi mutlu edecektir.
Hı hı. Aynen. Hı hı. Peki bu 12.35'te nasıl bir tanışma süreci oldu? Nerede tanıdınız gübreyi?
12.35'te öncelikle Haydar amca yani Gürkan Beygil tarafından devlet desteği olduğundan dolayı, bir de 12.35'te DAP'a en yakın organomineral olduğundan dolayı bunu kullandık.
Aynen. Hı hı. Evet. Aynen. Peki sonraki süreçlerde nasıl bir süreç izlediniz buğdayda, işte üst gübrelemesi olsun, ilaçlaması vesaire olsun?
Tabana dediğim gibi 30 kiloyu kullandık.
Kullandınız.
Baharın yine Toros'unun üresini kullandık.
Üreyi attınız üstüne. Kaç kilo attınız ondan takribi?
Üreyi tek seferde 15 kilogram attık.
15. Bir daha atmadınız sonra.
Bir daha atmadık.
Tek seferde girdiniz attınız.
Daha sonra ilaçlarını kullandık ve septore için ilaçları kullandık.
Hı hı. Hı hı.
Pas ilaçlarını kullandık.
Yaprak gübreleri vesaire verdiniz.
Yaprak tabii elementlerini kullandık.
Ya burada yaprak gübresinin önemini herhalde çiftçilerimiz az çok biliyordur ama siz de bir belirtirseniz bizim için güzel olur.
Yani yaprak gübresi en azından daha yeşil. Verimde de kalitede de zaten kendini numunelerde de belli edeceğine inanıyorum ben.
Hı.
Bu şekilde yani söyleyeceğim.
Özgür abim sağ olsun sürekli tarlayı kontrol ediyor. Hastalık vesaire olmadan ilaçlarını giriyor. Ya bu aslında çok ince bir konu abi.
Tabii tabii.
Bizim...
Yani ne kadar, sözünüzü kesin, ne kadar yeşilse bizim için o kadar sağlıklı.
Yok estağfurullah. Hı hı. Ya şöyle diyecektim. Bizim çiftçiler genelde hastalığı gördükten sonra ilaçlamaya giriyor.
Evet.
Burada aslında ince hassas bir çizgi var orada. Bir denge var. Hani biz şeyi tavsiye ederiz her zaman. Hastalığı görmeden girin. Çünkü görmeden girdiğiniz zaman az ilaç atsanız bile daha etkili oluyor.
Yani eğer hastalık girdikten sonra ilaçlama atılırsa verime çok eksi yönde etkisi oluyor zaten.
Hı hı.
Başa girdikten sonra bu hastalığının telafisi yarı yarıya kadar düşüyor.
Aynen öyle.
Yani hastalık girmeden bunun önlemini almak zorunda.
Zaten hastalık ilacını girerken siz ekstra bir de yaprak gübrelemesi vesaire iz elementlerini atıyorsunuz.
Tabii iz elementlerini attık. Torosol'un kullandık. İçeride de en azından farkını göreceğiz.
İçeride de zaten sonucu göreceğiz. Şu anda arkadaşlar Sivas Kangal'dayız. Başta söyledim mi tam hatırlayamadım. Biz Ankara bölgesinden buraya geldik. Ankara bölgesinde yavaş yavaş biçimler başladı şu anda.
Evet.
Orada durumlar bu sene kuraklık itibariyle bir gerileme söz konusu. Az önce gördük dedim ya, organomineral kullanan yerlerdeki farkı orada görmeye başlamıştık. Kuraklık olmasına rağmen topraktaki bulunan organik madde miktarını arttırdığımız için ve su tutma kapasitesini arttırdığımız için bu gübre sayesinde Oradaki bitki daha kaliteli bir şekilde yetişmiş.
Evet.
Yani susuzluğa çok fazla maruz kalmamış gibi bir etki bıraktı bizde. Diğer arazilerde kullanılan farklı gübrelerin sonucu biraz daha kötüydü. Hani biraz daha geriden takip ediyordu onu.
Evet.
Kuraklıktan çok etkilenmişti ve o bölgelerde çoğunluğuna herhalde biçer girmeyecek durumda. Çünkü daha uzamamış bile bitki. Burada duruma bakıyorum. Gerçekten durum daha güzel ve hala gelişim aşamasında. Tanesini dolduruyor, özgül ağırlığını arttırıyor şu anda bitkinin aslına bakarsanız. Sizin açınızdan nasıl bakıyorsunuz bilmiyorum, bu bölgenin durumu nasıl?
Yani benim için bölgenin durumu sizin dediğiniz gibi Ankara'dan farkı yok ama görüntü olarak ne kadar yeşil olursa çiftçi de o kadar mutlu oluyor.
Hı hı. Aynen. Ne kadar yeşil olursa çiftçi de o kadar mutlu oluyor.
En azından hasata da bir artısı olur.
Aynen öyle. Arkadaşlar bu videoda da dilimin döndüğünce yine Özgür abimle beraber sağ olsun buğdayla alakalı ufak tefek bilgi vermeye çalıştık sizlere. Özgür Bey öncelikle teşekkür ederim böyle bir şeye vesile olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Rica ederiz, biz de hoş bulduk. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdilik kalın sağlıcakla.